Abi bir başka fiyat politikası ile ilgili nota geçeceğim. Zaman zaman paylaştığımız marketlerdeki meyve fiyatlarıyla ilgili tespitlerimiz sürüyor. Carrefour'da 70 liraya satılan mandalinaların üreticiden 15 liraya alındığı ortaya çıktı.
Evet, tabii ortaya çıktı derken her tüketicinin gidip HKS etiketi üzerinde künye dediğimiz, bu daha önce çok bahsettik, Ticaret Bakanlığı'nın bir uygulaması hal kayıt sistemi etiketi üzerinden bakıp görebileceği detaylardan bahsediyoruz. İzmir Hilltown AVM'deki Carrefour mağazasında Carrefour kart sahibi olmayan tüketicilere tam 70 liraya satılan mandalinalar, bu arada İzmir mandalina yazıyor ama alakası yok. Adana Yüreğir'deki köylerde üretilen bu mandalinalar bakın sadece 15 liraya üreticiden satın alınmış. Ermey Tarımsal Ürünler isimli firma bunları satın alıyor ve Carrefour'a 22 liraya satıyor. Carrefour da bu mandalinaları 22 liraya alıp 70 liraya satışa sunuyor. Sonra da CarrefourSA kartı özel deyip 40 liraya satmaya çalışıyor. Yani önce %214 kazanç sağlayayım demişler. Bakmışlar olmuyor. %100'e dönmüşler. Bugün şu anda %100 kazançla bunları satmaya çalışıyorlar. Bugün Hatay'da mandalinalar dalda kaldı diye üzülüyoruz. Bakın burada da üreticiler ne kazanıyor tabii bilmiyorum. Bunların ödeme vadeleri var, vergileri var, şusu var, busu var. 15 lira bizim gördüğümüz rakam. Ama en az kazanan aracının bile %60-70 kazandığı, marketlerin %100, 200, 300 kazanç sağladığı bir ortamdayız. Dahası üreticiye de tüketiciye de faydası olmayan bir sisteme ses çıkaran da pek yok. Bir şey deyince lojistik, mazot falan diye böyle baskı yapanlar, kızanlar oluyor. Bir de sert, hakaretamiz falan cümlelerle bunları yapıyorlar. Bu fahiş kazançlar sadece bir meyve kalemi için geçerli bu arada. Herhalde bir kamyonda 10-20 kilo mandalinanın gelmediğini herkes tahmin ediyordur. Tonlarca ürün geliyor. Bizi aptal sanıyor bunlar ya da bunları susturması, bunlara cevap vermesi gerekenler sessiz kaldığı için bunlar da meydanı boş buluyorlar. Çaresizlik de var bir yandan bence. Tam olarak bu hal kayıt meselesini, hal sistemini yıllardır Türkiye'de yetkililer ağızlarında konuştular, konuştular ama icraata geldi, hiçbir şey olmadı. Üretici ve tüketici hariç herkesin memnun olduğu, sürdürdüğü bir sistemden bahsediyoruz maalesef ama işte tablo bu. 15 liraya alınan mandalinalar bugün 70 liraya satılabiliyor.